Bismillahirrahmanirrahim. İlla ile istisna konusunun alıştırmalarını yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü alıştırmaya da bakalım isterseniz. Ekmil bi vad'i müstesnen münasibin. Uygun bir müstesna koyarak tamamla. Ma'a zabtihi bir şekli <clears throat> harekeleyerek külleme emkene mümkün olduğu nispette kema fil misaleyn iki örnekte olduğu gibi. Misalün evvel birinci örnek. Lebistül gumsane el cedidete lebistül gumsanel cedidete illa gamisan. Yeni gömlekleri giydim. Bir gömlek hariç. Bir gömlek hariç yeni gömlekleri giydim. Burada arkadaşlar illadan sonra gelen e, kelimeye bakıyoruz. Gamisan kelimesi. Bu kelimenin kendisinden istisna edilebileceği bir e, kelime var. Gumsan kelimesi var. Yani gamis kelimesinin çoğulu gumsan. Bu kelime müstesna min olur. Ve olmuş da zaten. Müstesna minhimiz burada. E, cümlemizde bakıyoruz. Olumlu bir cümle arkadaşlar. Yani cümlemiz tam ve müsbet bir cümle. Dolayısıyla burada illadan sonra gelen kelime sadece ve sadece müstesna olarak mansup olabilir. O şekilde olmuş zaten. <clears throat> Yani bu kelime e, gördüğümüz üsluplardan birinci üslubun örneği olmuş arkadaşlar. E, cümlede müstesna min var ve cümle olumlu bir cümle. Yani birinci üsluba göre illadan sonra gelen kelime sadece müstesna olarak mansup olacak. Misalün thanin ikinci örnek. Ma Fatımetu illa müderrisetün. Burada da arkadaşlar bakıyoruz. E, illadan önce arkadaşlar bir tane isim var ve müderrisetün kelimesi de onunla, o, o isimden e, istisna edilebilecek bir isim değil. Yani Fatıma kelimesi müderrisetün kelimesi için müstesna minh olmaya uygun bir kelime değil. E, bu bir isim cümlesi arkadaşlar. Üstelik yukarıdaki mesela fiil cümlesiydi. Bu bir isim cümlesi ve isim cümlesinde eksik bir öğe var. Şimdi ma ve illayı kapatın arkadaşlar, görmeyin. Ne var geriye? Fatımetü müderrisetün. Yani burada bir isim cümlesi var. Fatımetü müptedadır. İlla'dan sonra da müptedanın haberi gelmiştir. Dolayısıyla burada müstesna min yok. Cümlede olumsuz. Bu nakıs üsluptur arkadaşlar. Nakıs üsluptur. Ee, İlla'dan sonra gelen kelime de cümledeki konumuna göre yani müptedanın haberi olarak e, irap alır ve merfu olur. Merfuluk alameti de dammedir. Zaten nakıs üslupta ma ve illayı kapatırsanız cümlenin öğelerini daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Fatımetü müpteda, müderrisetün haber şeklinde görürüz arkadaşlar. Tabi ma ve illa e, cümleye vurgu manası katıyor burada. Hani demiştik ya konuyu anlatırken istisnadan daha ziyade vurgulama anlamı katar demiştik. Fatıma ancak bir öğretmendir. Yani böyle bir e, anlama gelmiş oluyor arkadaşlar. Buna benzer bir ayet de var mesela. Ve mâ Muhammedun illa rasulün. Muhammed ancak bir elçidir şeklinde. Böyle bir ayette var hatırlarsanız eğer. Birinci cümleye bakalım. Len ezura fi rihleti. E, gezimde ziyaret etmeyeceğim. İlla medineten Avrupiyyeten. Bir Avrupa şehri dışında başka hiçbir yeri ziyaret etmeyeceğim. Yani len ve illayı kapatın arkadaşlar. Ezuru fi rihleti medineten Avrupiyyeten. Yani e, gezimde sadece bir Avrupa şehrini ziyaret edeceğim. Bu da ikinci örneğe benziyor değil mi? Yani medineten Urubbiyeten kelimesinin kendisinden hariç tutulabileceği illadan önce müstesna min olabilecek bir kelime yok. Mesela Medine kelimesinin çoğulu olabilirdi. Mesela müdün. Len ezura fi rihleti el müdüne falan deseydi mesela. Böyle bir kelime de olmadığı için yani müstesna min yok. Bu e, nakıs bir cümle. Müstesna min olmadığı için tam değil. Ve aynı zamanda olumsuz. Biz buna direkt e, nakıs üslup diyorduk. Yani üçüncü üslubumuz ikinci örnekte olduğu gibi. Dolayısıyla burada boşluğa gelen kelime illadan sonra gelen kelime cümledeki konumuna göre gelmiş arkadaşlar. Ezura fiil, içinde gizli ene fail, <clears throat> fi rahleti bu car mecrur mef'ulün bih olarak geliyor arkadaşlar. İlladan sonra gelen kelime. Gezimde neyi ziyaret et, etmeyeceğim? Bir Avrupa şehrinden başkasını ziyaret etmeyeceğim veya sadece bir Avrupa şehrini ziyaret edeceğim. Medineten kelimesi mef'ulün bihtir. Müstesna değildir. Zaten bu üçüncü üslupta arkadaşlar illadan sonra gelen kelime kesinlikle müstesna olmuyor. Cümledeki konumu neyi gerektiriyorsa ona göre bir irap alıyor. Failse fail, mef'ulse mef'ul, haberse haber. Bakın burada haber olmuştu. La yucedu fil fasli, sınıfta bulunmuyor, illa talibün. Yani bir öğrenciden başkası veya sınıfta ancak bir öğrenci bulunuyor. Burada da arkadaşlar yine talibün kelimesinin istisna edilebileceği bir müstesna min yok. <clears throat> Yine nakıs üslup birinci cümlede olduğu gibi. Ve burada fiilimiz meçhul arkadaşlar. Yucedu. Yecidü buluyor. Yucedu bulunuyor demek. La yucedu bulunmuyor fil faslı illa talibün. Sadece bir öğrenci. Sınıfta sadece bir öğrenci bulunuyor. La ve illa'yı kapatırsak anlamı o aslında. Dolayısıyla talibün kelimesi meçhul fiilin naibül faili olduğu için damme ile merfu olmuş.
Yine illadan sonra kelime yani cümledeki konumuna göre irab almış oldu. Ma hadaral ulemâ'ul mu'temera. Burada arkadaşlar bakın illadan sonra biz e, burada müstesna minhimiz var. Oraya göre bir e, şey yazacağız. Kelime yazacağız. Ulema kelimesinin tekilini yazacağız. Böylece ulema da müstesna minh olmuş olacak. İlladan sonra gelen kelimeyi de müstesna yapabiliriz. Hatta e, cümle tam ve menfi arkadaşlar. Başında ma var. Tam ve menfi bir cümle olduğu için bu cümle ikinci üslup yani. Burada iki seçeneğimiz var. Ma hadaral ulemâ'ul mu'temera, alimler kongreye gelmedi. İlla alimen. Alimen bir alim hariç. Bunu müstesna da yapabiliriz. Müstesna olarak mansup olur. Veya illa alimun dersek bedelün minel faili. Şu el ulemâ'u fail de arkadaşlar müstesna minhin bedeli, yani failin müstesna minh de fail olduğu için failin bedeli olarak merfudu olabilir. İlla alimün şeklinde de olabilir. Lem yeteahhar anil içtimai <clears throat> toplantıya gecikmedi. İlla burada da arkadaşlar yine nakıs üslup olduğu anlaşılıyor. Çünkü cümlede eksiklik var. Toplantıya kim gecikmedi? Burada fail eksik. İlla'dan sonra fail gelecek. İlla mendubun diyelim. Bir temsilci hariç. Toplantıya bir temsilciden başkası gecikmedi veya toplantıya sadece bir temsilci gecikti. Öyle bir anlam verelim. Bu nakıs üslupta nefi harfini ve illayı kapatıp cümleyi ona göre anlam verebiliyorduk arkadaşlar. Anlamını öyle daha rahat kafamız karışmadan görebiliriz. Yani e, toplantıya sadece bir temsilci geç kaldı. Mendubun faildir burada. Ma şahettu fi Mısra. Mısır'da e, görmedim. İlla Mısır'da ne görmedim? Bir şehirden başkasını görmedim. Yine cümle eksik arkadaşlar bakın. Cümlede mef'ulün bih eksik. Onun için illadan sonra mef'ulün bih geliyor. Yine nakıs üslup arkadaşlar. Müstesna min yok. Ma vasaletil gıtaratu fi mev'idiha. Trenler vaktinde gelmedi. Burada müstesna min olabilecek kelime var. Gıtarat kelimesi var. Çünkü bir tren hariç diyebiliriz. Trenler vaktinde gelmedi. Bir tren hariç. Öyle diyeceğiz zaten. Bu cümle olumsuz ama müstesna min var. Tam ve menfi bir cümle. İkinci üslubumuz yani. O zaman gıtaran diyebiliriz. Müstesna olarak mansup olur veya el gıtarat burada da fail arkadaşlar. Failin bedeli olarak e, merfudu olabilir. Gıtarun, illa gıtarun da diyebiliriz. Aynı şu yukarıdaki alimen alimin örneğinde olduğu gibi. Ma dehale fi gaatil içtimai, toplantı salonuna girmedi. Burada arkadaşlar bakın toplantı salonuna girmedi. Kim girmedi? Fail eksikliği var. Bu nakıs üslup. Burada bir eksiklik var. Onun için illadan sonra fail gelmesi gerekiyor. İlla racülün. Racülün faildir. Cümlede konumuna göre irab almıştır.
Şekertu etibbâ'el müsteşfe, hastanenin doktorlarına teşekkür ettim. Bir doktor hariç diyebiliriz. Yani etibba kelimesini müstesna min yapabiliriz. Cümle tam olur. Ee, ve <clears throat> burada arkadaşlar e, cümlenin başında olumsuzluk harfi de yok. Evet. Ben tam menfi yazmışım. Herhalde hep böyle tam menfi geldiği için arkadaşlar. Tam ve müsbet olacak. O şekilde düzeltelim bunu arkadaşlar. Çünkü ma şekertu demiyor. Tam ve müsbet bir cümle. Dolayısıyla ona göre cümleyi yeniden e, kuracak olursak. Şekertu etibbâ'el müsteşfe. Hastanenin doktorlarına teşekkür ettim. İlla tabiben, bir doktor hariç. Burada tabiben e, sadece ve sadece müstesna olarak, mansup olarak gelebilir. Onun dışında başka bir seçeneği yok. Çünkü bu birinci üslup arkadaşlar. E, tam ve müsbet olan üslup. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz arkadaşlar. Orada da sorumlu olduğumuz bir alıştırmamız var. Bir de ona bakalım. Bu alıştırmada bizden ne istiyor? A'idil cümele taliyete ba'de hazfil müstesna minhu. Hmm. Yani müstesna minhi hazfettikten sonra cümleleri yeniden yazınız diyor. Thumma azbitil müstesna bişşekli. Sonra da müstesnayı harekeleyin diyor. İki örnekte olduğu gibi. Yani müstesna min. Demek ki bu cümlelerin tamamında müstesna min var arkadaşlar. Ve şöyle hepsinin de başına bakıyoruz. Lem var, m var. Değil mi? Lem, m. Hepsinde de lem ve m var cümlelerin başında. Demek ki bunların tamamı arkadaşlar tam ve menfi olan cümleler. Hepsi de tam ve menfi üslupta olan, yani ikinci üsluba göre gelmiş olan cümleler. Bizden istediği nedir sorunun peki? Müstesna minhi atmamız. E, olumsuz zaten. Cümleden müstesna minhi atınca da tam olmamış olacak. Artık nakıs menfi olacak. Yani kısaca nakıs üslup dediğimiz üçüncü üsluba bu cümleleri sokmuş olacağız. Örneğe bakalım. Ma vasalet tullabu, öğrenciler gelmedi illa talibeyni, iki öğrenci hariç. Bakın burada talibeyni e, müstesnadır, mansuptur, nasb alameti Y'dir arkadaşlar. Y'dir. E, çünkü müsennadır. Ayrıca buraya şunu da yazabilirdi aslında. E, bu tam ve menfi olduğu için arkadaşlar iki seçenek caizdir. İlla talibani. Talibani şeklinde elifli de gelebilirdi yani. Et-tullabünün bedeli olarak ikinci şık o da, o da gelebilirdi yani mümkündü. Peki biz ne yapacağız? Bakın et-tullabü'yü atmış cümleden. Cümleyi nakıs üsluba dönüştürdü. Dolayısıyla illa'dan sonra artık e, cümlede ne eksik? Bakın ma ve illayı kapatın. Vasale fiil, talibani fail. Artık illadan sonra gelen kelime mecburen fail oldu artık. Müstesna olması artık mümkün değil. Çünkü nakıs üsluba dönüştü. İkinci örneğe bakalım. Mâ de'avtul estigâe, arkadaşları çağırmadım illa sadigan, bir arkadaş hariç demiş arkadaşlar. Ee, Burada da yine iki seçenek var ama burada ikinci seçenek de mansup olur arkadaşlar. Yine aynı sadigan olur. Çünkü mef'ulün bihin bedeli olur. Bu da müstesna olarak mansup yapmış veya mef'ulün bih olarak da mansup olmuş diyebiliriz. Çünkü el estigâe'nin bedeli olduğu için, el estigâe de mef'ulün bih olduğu için ikinci seçenekte de aynı şekilde olması, yani mansup olması gerekir. Burada da yine müstesna minhi çıkarıyoruz arkadaşlar. Mâ de'avtu illa sadigan. Bu sefer ne oldu? De'avtu sadigan oldu. Yani de'av fiil, tü fail, sadigan da mef'ulün bihtir. Ma ve illayı kapatırsak, görmezsek. Çünkü artık nakıs üslup olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi diğer cümleye bakalım. Birinci cümle lem yenemil etfalu fil gurfeti illa tıflen. Ee, çocuklar odada uyumadı. Bir çocuk hariç demiş arkadaşlar. Bir çocuk hariç. Şimdi müstesna minhi atacağız arkadaşlar. Müstesna minhi attığımızda şöyle olacak. Lem yenem fil gurfeti illa tıflün. Artık e, yenem fiil fil gurfeti car mecrur, illadan sonra cümlede fail eksik. Yenem fiilinin fail eksik. Onun için tıflün arkadaşlar. Burada e, nakıs üsluba soktuğumuzda, nakıs üsluba dönüştürdüğümüzde cümleyi tıflün kelimesi fail olarak illadan sonra merfu olacak. Çünkü cümlede fail eksikliği vardı. Ma zutul avasımel islamiyete, İslami başkentleri, yani İslam devletlerinin, İslam ülkelerinin başkentlerini ziyaret etmedim. İlla Tahrane, Tahran hariç. Burada da yine el avasımel islamiyete, İslami başkentler, bu müstesna min. Çünkü onlardan bir tanesi Tahran. Ee, Tahran onlardan istisna etmiş. Müstesna minhi atınca arkadaşlar ne olur? Ma zurtu illa Tahrane. Bu sefer zur fiil, tü fail, Tahran da mef'ulün bih olur arkadaşlar. Nakıs üsluba çevirdiğimizde. Diğer cümlemiz ma selimel esra. Esra esirin çoğulu arkadaşlar. Burada tekil gelmiş zaten illadan sonra. Esirler kurtulmadı minet tazibi işkenceden illa esiran. Bir esir hariç. Şimdi el esra kelimesini cümleden atıyoruz. Ma selime minet tazibi illa esirun. Çünkü cümlede selime fiil, minet tazibi car mecrur, fail eksikliği vardı. Esirun illadan sonra cümledeki konumuna göre fail olarak merfu olmuş oldu arkadaşlar. Yani ma selime minet tazibi illa esirun. Yani işkenceden ancak bir esir kurtuldu. Artık anlamı da değişti bakın. Burada e, bir esir hariç esirler işkenceden kurtulamadı. İşkenceden, işkenceden sadece bir esir kurtuldu. Anlam ona dönüşmüş oldu. Ma gataftul ezhara illa zehraten. Çiçekleri koparmadım. Bir çiçek hariç.
Burada da el ezhara kelimesini atıyoruz arkadaşlar. Müstesna minhi. Ma gataftu illa zehraten. Ne oldu o zaman? Gataf fiil, tü fail, zehraten de mef'ulün bih oldu. Cümlede mef'ulün bih eksikliği vardı çünkü. Cümlede konumuna göre mef'ulün bih olarak illadan sonra i'rab almış oldu. Sadece bir çiçek kopardım. Lem tatlu'un nucumu fis-semai illa necmen. Yıldızlar doğmadı. Fis-sema gökyüzünde yıldızlar doğmadı. İlla necmen. Bir yıldız hariç. Burada da necmen en-nücum kelimesinden istisna edilmiş. En-nücum müstesna min olan kelimemiz. Onu atıyoruz arkadaşlar. Ve diyeceğiz ki lem yatlu fis-semai illa necmün. Gökyüzünde sadece bir yıldız doğdu. Burada da arkadaşlar yatlu fiil, fis-sema yine car mecrur, necmünde cümlede fail eksikliği vardı. İlla'dan sonra gelen kelime fail olarak merfu oldu. Burada arkadaşlar fiil de müzekker yaptık. Neden öyle yaptık? Çünkü en-nücumu kelimesi çoğul bir kelimeydi. Gayriakil bir kelimeydi. Müfret müennes olarak kabul ediliyor biliyorsunuz gayriakil çoğullar Arapçada. Onun için o nücum kelimesi fail olduğu için fiil de ona göre gay, e, müfret müennes kabul edildiği için müennes gelmişti. Burada ise necmün kelimesine göre artık fiil getirmiş olduk. Dolayısıyla fiili müzekker yaptık. Artık fiilin müennes olmasına gerek kalmamış oldu. Diğer cümleye bakıyoruz. Ma rakibel musafirune. Yolcular binmedi fil gıtari trenin içine. Yolcular trenin içine binmediler. İlla müsafiran bir yolcu hariç. El müsafirune kelimesi müstesna minhtir. O kelimeyi kaldırıyoruz ve cümleyi şöyle kuruyoruz. Ma rakibe fil gıtari illa müsafirun. Trene ancak bir misafir, bir yolcu bindi. Trene sadece bir yolcu bindi. Çünkü ma ve illa'yı kapatırsak nakıs üslup olduğu için rakibe fiil, fil gıtari, car mecrur, müsafirun da fail arkadaşlar. Cümlede fail eksikliği vardı. Diğer cümlemiz ma evragatil eşcaru illa şecereten. Evraga e, yaprak vermek demek arkadaşlar. Varak, varak da yaprak demek zaten. Varagun, evragun, evrak diye ra'dan sonra bir elif olursa o şekilde de çoğulu geliyor. Varak, yaprak veya kağıt. Evrak, yapraklar, kağıtlar manasına geliyor. Hatta Türkçe'de evrak diye geçmiş biliyorsunuz, kullanılıyor. Evraga da yaprak vermek demek. Yaprakları çıkmak. Ma evragatil eşcaru, ağaçlar yaprak vermediler. İlla şecereten, bir ağaç hariç. Burada arkadaşlar El eşcaru kelimesi müstesna minhtir. Biz onu cümleden kaldırıyoruz. Onu cümleden kaldırdıktan sonra cümlemizin yeni şekli ma evragat illa şeceratun şekline girmiş oluyor. Nakıs üslup artık. Evragat fiil, şeceratun de fail, fail olduğu için de damme ile merfu oldu arkadaşlar. Sadece bir ağaç yaprak verdi manasına gelmiş oluyor artık. Son cümlemiz lem akul, ben yemedim, minet tüffahi, elmalardan. Tüffah kelimesi arkadaşlar e, hani sonunda kapalı T olmayınca cins isim diyoruz bunlara. E, sonunda kapalı T olmayınca çoğul manası ifade ediyor. Sonunda kapalı T geldiği zaman da tekil anlamı kazanıyor. Mesela bürtugal da öyle. E, İştaraytüm minel minessugi bürtugalen. Pazardan portakal aldım. Yani bir tane almadık herhalde, değil mi? Çoğul manasında ifade ediyor. Ama ekeltü bürtugaleten dersek o zaman da bir portakal yedim. Yani çoğuluyla tekil arasında kapalı T farkı var. Buna cins isim deniyor. Et tüffah cins isimdir. Onun tekili de tüffahatendir. Yani çoğul kalıbında değildir. Yine tekil gibidir görünüm olarak ama e, cins manasını ifade ediyor arkadaşlar. Aslında kelime olarak da çoğul değil. Yine tekil. E, ama çoğul manasında da verebiliriz. Yani Türkçe öyle çevirmemizde bir sakınca yok. Lem akül minet tüffahi, elmalardan yemedim, illa tüffahaten, sadece bir elma. Elmalardan sadece birini yedim. Ya da elmalardan e, biri hariç elmalardan yemedim diyebiliriz. Burada minet tüffah e, müstesna min, onu atıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle diyoruz. Lem akul illa tüffahaten. Çünkü burada artık akül fiil, içinde ene gizli fail, cümle mef'ulün bihe ihtiyaç duyuyordu. Cümlede mef'ulün bih eksikliği vardı arkadaşlar. E, dolayısıyla illadan sonra gelen kelime mef'ulün bih olarak mansup olmuş oldu.